Meis Adası var kadrajda. Neler aktaracaksın?
Fatih Çimen, iki bin yirmi yazını şu an yaşamıyoruz ancak iki bin yazı, yazını, iki bin yirmi yazını arar nitelikte e, Türkiye ve Atina arasında bir gerilim söz konusu. Neden bu gerilim söz konusu? E, zira Yunanistan'ın Ege'de silahlanması, adeta adaları bir kışlaya çevirmiş olması. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sıkça ifade ediyor. En son dün Ege iki, e, Efes iki bin yirmi iki tatbikatında ifade etti. Ardından da evet sosyal medyadan, Twitter, resmi Twitter hesabından Yunanca, İngilizce ve Türkçe olarak Yunanistan'ı bir kez daha uyardı. İki ülke arasındaki, Türkiye ve Yunanistan arasındaki Ege'de yaşanan hava sahası ihlali gerilimi de e, tırmanıyor. Son günlerde bunu biliyoruz. İki ülke liderlerinin de karşılıklı bu yöndeki açıklamaları e, sürüyor. E, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan üç adet de Türkçe attı. Aynı şekilde İngilizce ve Yunanca tweetlerinin karşılığı olarak Türkiye Ege'deki haklarından vazgeçmeyeceği gibi adaların silahlandırılması konusunda uluslararası anlaşmaların kendisine tanıdığı yetkileri gerektiğinde kullanmaktan da geri durmayacaktır dedi. Devamında Yunanistan'ı tıpkı bir asır önce olduğu gibi pişmanlıkla sonuçlanacak hayallerden, söylemlerden ve eylemlerden uzak durması, aklını başına alması konusunda tekrar ikaz ediyoruz dedi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Son olarak Türkiye kimsenin hakkını, hukukunu çiğnemez ama kendi hukukunu da çiğnetmez dedi. Peki Yunanistan ne yapıyor? Yunanistan Ege'de silahlanıyor. Tugay ve tümen düzeyinde neredeyse adaları kışlaya çevirmiş vaziyette. Oysa bin dokuz yüz yirmi üç Lozan ve bin dokuz yüz kırk yedi Paris Anlaşması'na göre sadece asayişi sağlayacak kolluk kuvvetlerini barındırması gerekiyor Yunanistan'ın. Oysa bunun dışına çıkıyor. Ege'de, Ege Denizi'nde karasuları ve buna bağlı olarak hava ve deniz yetki alanlarını genişletme eğiliminde. Yunanistan'ın Fatih Çimen zamanlaması ve hedefleri oldukça belirlenmiş. Politik manevralarla Türkiye'nin sinir uçlarına dokunduğunu biliyoruz ve diğer yandan uluslararası kamuoyunun da tepkisini ölçmeye devam ediyor. Ama her defasında başvurduğu bu tehlikeli oyuna karşı Ankara'nın da zaman zaman sabrı tükenme noktasına geliyor ve kesinlikle bu, bu Yunanistan'ın provokatif eylemlerine karşı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın e, ciddi manada uyarıları söz konusu oluyor ve son olarak da e, İzmir'de Efes iki bin yirmi iki tatbikatında sözlerini ifade etti. Sert sözlerle Atina yönetimini bir kez daha uyardı ve son olarak dün akşam saatlerinde e, resmi sosyal medya Twitter hesabından da bir kez daha Atina yönetimini uyardı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Fatih Çimen, söz sizde.